Merhaba arkadaşlar. Bugün size güzel bir özellik tanıtacağım. Ee, artık yeşil ekrana son. Yani bir video çekerken arka planımızı e, değiştirip videoda güzel bir arka plan koymamız gerektiğinde bir yeşil e, perde kullanmamız gerekiyordu. Bu yeşil perdeyi de her yerde kullanmak mümkün değildi. Biraz zor oluyordu. Ama bu tanıtacağım program ve özelliğiyle artık o yeşil ekran meselesine son vermiş bulunmaktayız. Arkadaşlar, kullanacağımız program capcut. Artık bunun e, okunuşu capcut mu neyse fark etmez. Ben capcut diyeceğim. Şimdi arkadaşlar capcut programımızı açtık. Ben burada birkaç tane video e, parçalar halinde hangisinde nasıl bir başarılı olacak hepsini seçtim e, sizin için ve bu şimdi e, denemeye başlayacağız. Arkadaşlar öncelikle videomuza tıklıyoruz ve buradan CapCut'un alt kısmındaki yerden e, Remove Background, yani arka planı kaldır seçeneğini seçiyoruz ve e, kaldırdı arkadaşlar. Gördüğümüz gibi burada bir siyah ekran oluştu. E, şimdi ikinci videomuza gelelim. Burada da yeşillik içinde iki tane adam. Buraya da remove dediğimiz zaman burada kalktı gördüğümüz gibi. Şimdi üçüncü videomuza gelelim. Üçüncü videomuza da tıkladığımız zaman burada kalktı. Ben önce yaptığım için biraz şurada sayı sayması gerekiyordu. Yani yüzdeye gelene kadar. Hemen şimdi otomatik kaldırıyor. Video uzamasın diye önceden yaptım. Burayı da kaldırdık. Şimdi bunu da bunu da kaldıralım arkadaşlar. Gördüğümüz gibi arka planlar siyah bir plan oldu. Arka plan oldu. Şimdi arka plan kalktıktan sonra arkadaşlar şuradan şeye gelebiliriz. Canvas. Evet, şu Canvas'a tıklayarak arka plan ekleyebiliriz arkadaşlar. E, kendi videomuzu da arka plana koyabiliriz veya değişik videoları, ama şimdi bu otomatik e, yani programın içindeki arka planları kullanacağım. Şimdi arkadaşlar blur var. Bu blur arka planda e, çok şey olmuyor, etkili olmuyor. Bu e, blur'a şunu şöyle alayım. Blur'a gerek yok. Blur insanı gerçi böyle de olsa olur. Neyse bunu böyle yapalım. Şurayı arka plana tıklayalım arkadaşlar. Burada çeşitli arka plan var. Mesela bu böyle oluyor. Ee, şurada güzel gökyüzü bak. Bu güzel oldu. Mesela bu böyle dursun. Bunu bir oynatalım.
Olarak çalışıyor.
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar Şurada bazı hatalar oluyor ama şimdi mesela şurada bak, e, şuradaki hatalar çok önemli değil arkadaşlar.
E,
Yani bu videonun kendi şeyinde olduğu için onlar olmasa videoda gayet temiz bir arka plan temizlemiş aslında. İkinci videomuza geçtiğimizde de burada e, başı, e, bu genç insanın başı gözükmüyor artık, bu pek uzak olduğu için herhalde. Buraya da şöyle bir arka plan e, koyduğumuz zaman veya şöyle koyarsak izleyelim. Evet, şimdi bu yaşlı amcamıza bakalım. Bunun arka planı, e, bunun arka planı da böyle olsun.
Çocuğu ben tanıyorum ne olduğunu.
Gayet güzel arka planı silmiş arkadaşlar gördüğümüz gibi.
E, yani
Şimdi bunun da arka planını şöyle yapalım. Bu da gayet gördüğünüz gibi
huzur evinden gayet memnunlar.
dokuz yüz
bu da gayet güzel oldu. Şimdi bunun arka planını da şöyle, e, şöyle nasıl yapalım? Ha, bu da mesela böyle olsun.
sekiz Kayseri Babam altı ay
Gördüğünüz gibi arka plan. Gördüğünüz gibi mükemmel bir arka planı temizlemiş. Bu video arkadaşlar resim olsa e, çok kolay ama videoda arka planı temizlemek e, gerçekten zor bir iş. Ama bu program, yani helal olsun diyeceğim yapanlara. Program çok güzel. Yani yeşil ekran kullanma e, bizi zorunluluğundan kurtardığı için gerçekten e, çok mükemmel bir program. Şimdi arkadaşlar bura tamam. Şimdi biz bu arka planı kendimiz de bir arka plan koyabilir miyiz? Şimdi ona bakalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunun arka planını geri al dediğimiz zaman şu arka planları ben bir geri alayım arkadaşlar. Çünkü ben yeni arka plan koyacağımız için. Heh, şimdi, şimdi buraya bir yeni arka plan koymak, koymak için arkadaşlar ne yapacağız? Ee, ne yapacağız? Şuradan başa gelelim. Ee, şuradan overlay. Overlay'a tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan videomuzun e, hafızamızın içinden herhangi bir arka plan seçiyoruz arkadaşlar. Mesela şunu seçeyim ben. Şimdi bunu aldık arkadaşlar. Şimdi bu bu adamın gözükmüyor. Adam arkada kaldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fakat biz bunu ters çevireceğiz. Ters çevirdiğimiz zaman arka plan olacak. Bunun için de ne yapmamız lazım? Şurada evet, Main track var. Evet, buna tıkladığımız zaman arkadaşlar gördüğümüz gibi bu aynı kareye geldi. Yani aynı şeye geldi, çizgiye. Şimdi buna da onu yaptığımız zaman bu da alta inecek arkadaşlar. Bakalım, gördüğümüz gibi bu da alta indi. O zaman bu arka planımız oldu arkadaşlar.
Evet. Gördüğümüz gibi insan önde ve arka planımız arkada. İstediğimiz arka planda ne yaptık? Böylelikle koymuş olduk. Bir oynatalım.
Çalışıyorum. Aynı zamanda buranın kurucu müdürüyüm.
Gördüğünüz gibi siz istediğiniz arka planı bütün videolara, şu yeni koyduğumuz arka plan uzun olduğu için mesela şuradan bunu keseriz. Şurayı kaldırırız. Evet, bunlara da e, mesela şuna da bir arka plan koyabiliriz arkadaşlar. Overlay'den. İsterseniz resim de koyabiliriz. Yani mesela şuradan şu resmi koyalım misal. Şu resmi koyduğumuz zaman şimdi ha, bu resimde dikmiş. Gerçi büyütebiliriz. Şöyle büyüterek de bu işlemi yapabiliriz. Ne yapıyorduk? Şuraya gelip şuna tıkladıktan sonra şuraya gelip şu Main Track'a tıklıyorduk ve buna da aynı işlemi Main Track bularak, nerede bu Main Track? Hı. Overlay. Burada da Main Track demedik, overlay dedik ve bu da arka planı böylece yaptık arkadaşlar.
Senin o çocuğu ben tanıyorum ne olduğunu.
Evet. Yeşil ekrandan kurtulduk arkadaşlar. Muhteşem bir program. İnşallah paralı olmaz. Bir de bu tamamen ücretsiz arkadaşlar bu program. CapCut tamamen ücretsiz. Bütün özellikleri, yani hiçbirinde ben paralı veya ücretli kısıtlamalı bir şey görmedim. Ee, çok içerikli, kaliteli, hızlı e, bir program. Bu programla arka planları değiştirebilir ve çeşitli tüm videolarınızı bu programla yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu tanıtmış olalım. Kanalımıza abone olursanız, bize destek verirseniz seviniriz. Bu tür videoları veya bu CapCut hakkında bilmediğiniz veya öğrenmek istediğiniz şeyler olursa yorumlar kısmına yazarak yazarsanız biz de size yardımcı oluruz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, iyi geceler.